Merhaba dostlar, Sevgi Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlere hem sağlıklı hem pratik anne köftesi yapacağım. Malzemeleri sayıyorum. bir kilo kıymam var. Yarım ekmeği robottan geçirdim. E, galeta unu tarzında içerisine ekleyeceğim. iki orta boy soğanım, iki diş sarımsağı robottan geçirdim. iki tane yumurtam var. İçerisinde kimyon, karabiber ve kekik olan baharatım var. Ayrıyeten toz biberim ve tuzum var. Harcımız hazır. En az bir saat buzdolabında bekleteceğiz. Evet, köftelerimizi hazırladık. Pişireceğiz. Köftelerimiz hazır. Gördüğünüz gibi çok lezzetli görünüyorlar. Sizlere de tavsiye ederim. Mutlaka deneyin. Şimdiden afiyet olsun. Görüşmek üzere.